Evet, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Şimdi üç kutu torpilim var. Bundan tek kutu torpille yapmıştım, böyle bir küçük el bombası gibi şu kadar bir şeydi. Şimdi üç tane ile birlikte yapacağım. Hepsi de dolu bunların, görüyorsunuz. Bunları yine şöyle bir şey, Fanta'nın kabı var, buna dolduracağım. Sonra bunu yine bantlayacağım. Küçük bir delik açacağım. Oradan da fitili koyacağım. E, aynı önceki gibi olacak ama bu daha sağlam olacak. Şurada yolu kapatan bir tane ağaç vardı da şu ileride. İşte ona bağlamayı düşünüyorum. Ağaca bir etki yapar mı? Hem onu oradan imha etmiş oluruz ağacı. Belki kopar mı koparmaz mı bilemiyorum da. Neyse, bir şeyler deneyeceğiz artık. Şimdi evet, manzarayla birlikte neyse. Ee, buna bir dolduralım biz bu barutları. Ee, bayağı barutumuz var. Bayağı da işimiz var. Burada yaklaşık on on beş dakika uğraşırız gibime geliyor. Neyse, bunları dolduralım. Geri döneceğiz. Evet, şimdi bütün torpillerimizin içindeki barutumuzu, kabımızı aldık. Zaten gördüğünüz gibi ağzına kadar da dolu. Bu tane da, burada da sadece başı var. Şu fitili tutsun diye delik olan kısmını koyduk. Başka bir şey yok. Ee, ağzına kadar barut dolu. Şimdi burada bandım var. Bandımla da şunu iyice sağlamlaştıracağım. Üstünü, altını, yanını, neyse işte her yerinden döneceğim bantla. Burada da fitillerimiz görüyorsunuz. Hepsi burada. Bunlar da bizim işte çöpler. Neyse. Şimdi e, bu sağlamlaştırma işini de bitirdikten sonra orada bir tane ağacımız vardı. Dolaştık, orada yolu tutan bir tane ağaç var. Ona bağlayacağız, öyle düşünüyoruz. İnşallah e, bir sıkıntı olmaz bize karşı da, bilemiyorum. Neyse. Şimdi devam edeceğiz. Evet. Bombamız son bir şekilde yakından göstereyim. Netliği mi şu anda? Bakın görüyorsunuz. Burada şekil olsun diye üç renk e, torpil parçası koydum. İçinde de var yine biraz sağlam olsun diye. Fitilimizi bu sefer uzattık. Bayağı uzun. Kaçmamız lazım çünkü önceki videoda yaralanmıştım biliyorsunuz izleyenleriniz. Şimdi gidiyoruz. Şöyle tam olarak buraya bantlayacağım yine bandımla. Ondan sonra yakıp kaçacağım artık Allah ne verdiyse. Renkli torpiller de artık görünmemeye başladı. Onu yakıyorum ve ben de kaçacağım. Ben de büyük ihtimalle tepenin arkasına doğru geçerim. Göremeyebilirim. Sizinle birlikte göreceğim galiba. Evet, korkuyorum da biraz. Önceki videodan e, biliyorsunuz biraz sıkıntı yaşamıştım. Hemen yakıyorum ve gidiyorum. Bay bay.
Basıncı hissettim. Yok. Evet. Evet. Patlamamız oldu. Ortalıkta biraz duman var. Ama ağaca çok zarar vermedi. Görüyorsunuz. Sakın böyle şeyler denemeyin. Çok tehlikeli. Kendinize zarar verebilirsiniz. Elinizde falan patlarsa eliniz kopar bak diyeyim. Bakın ağaca ne hale getirdi kabuğuna. Çok tehlikeli. Sakın denemeyin. Ve burada malzemelerden de eser yok. Şurada bir iki bant parçası falan var ama yani geri kalan her şey gitmiş. Göremedim, çok merak ediyordum ama korktuk valla. Çok tehlikeli. Oh. Burada oha, ağaca falan vurmuş bildiğiniz ha. Parçaları. Çok tehlikeli ya. Şunu bile bize, yani şunu bile bize vursa yaralatırdı yani o derece. Kırılmış çünkü ne biçim olmuş. Başka parçalarımız var mı etrafta? Valla ben göremedim. <clears throat> İnanılmaz bir patlamaydı. Ağacın buralarından suyumu yakmış. Görüyorsunuz. Lütfen denemeyin. Daha büyük patlamalarda tabii kimseye ve bir yerlere zarar vermeden. Bu ağaç da burada tekti zaten, buradan geçerken biraz e, sıkıntı yapıyordu.
Oo. Bakın. Yandan da buraya bak, bu şey atmış. Artık plastik mi attı ne attı bilmiyorum da. Ha burada da bant var. Sardığımız bantlardan. Burada da var. Bakın yani o kadar bant sardım hiç yani bana mısın demedi. Yani buraları yıktı geçirdi o kadar. Evet, ortalıkta bantlar var. Tenekeden zaten eser yok, öylece kaybolmuş. Evet, videomuz bu kadardı. İnşallah bizi yine desteklersiniz. Daha güzel patlamalarda daha güzel bir şey, araba mı yakarız, araba mı patlatırız ileride. Tabi paramız olduğunda bilemiyorum. Neyse, bizi izlemeye devam edin. Ee, kanalıma da abone olun, like atın, yorum atın. Onları da unutmayın tekrardan, her zaman istiyoruz bunu sizden. Siz de yapın lütfen. İyi seyirler. Bay bay. Evet, videoya ek olarak da şurada yaklaşık e, yüz yirmi tane falan olması lazımdı ama yüz tane diyelim e, fitil var. Bunlar da küçük ateşimiz vardı, onu atıyorum. Oha! <laughs> Bu da iyiydi. <laughs>